Evet, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Agro Smart Sulama Sistemleri Mahir Yılmaz ben.
Mahir Bey, öncelikle tabii fuar nasıl geçiyor onu sorayım. Artık son güne yaklaşıyoruz. Fuar nasıl geçiyor? Ondan sonra biraz firmayı tanıyacağız.
Fuarın ilk iki günü güzeldi, kalabalıktı.
Peki birazcık firmayı tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz sulama sistemleri üzerine?
Firmamız dördüncü yılına girdi. Yeni bir firmayız. Daha önce tarım sektöründe sulama sistemleri firmalarında bölge müdürlüğü yapmış bir kişiyim. Ziraat mühendisiyim. Bu alanda kendime iş yeri açtım. Bu dördüncü yılım. Sulama sistemleri, filtre sistemleri, sulamaya dair ne varsa şirketimizde mevcuttur.
Tabii ağırlıklı tarım üzerine sulama.
Tabii tarımsal sulama.
Bakıyorum şöyle bir. Burada en son teknoloji çıkan bize tanıtacağınız makineler var mı? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Özellikle ana işimiz filtre. Filtre sistemlerinde iddialıyız. İddialı olduğumuzu iddia ediyoruz.
Şöyle yerinde görebilir miyiz?
Evet.
Mesela hangisi?
Şimdi bu sistem şu anda son nesil. Yani araba sektörünü değerlendirirsek bu sistem filtre sistemlerinin, tarımsal filtre sistemlerinin Ferrari'si. Tamamen otomatik. İnsan ömründen daha dayanıklı bir filtre.
Yani son sistem derken filtrelerimi son sistem suyu mu çok güzel arıtıyor?
Tabii. Filtrelerimiz suyu arıtmada son nokta. Bu filtre asitten, korozyondan, çürümeden etkilenmiyor. Çünkü her tarafı plastik ve 16 bara dayanıklı.
Yani mutfakta kullandığımız arıtmaların bu bitkiye uyarlanmış hali.
Yani aynen ve son teknolojisi. Bunun dışında şu filtrelerimiz.
Ve oraya da bakalım.
Tabii. Bu filtrelerimiz yeni nesil Bright Flash diye geçiyor. Yani çok çamurlu ve pis suları bile çok berrak hale getiriyor. Pilli ve elektrikli modları var. İstediğiniz saatte yıkamasına komut verebiliyorsunuz ve kirli kendi algıladığında kendisi otomatik temizlik de yapabiliyor. Ve bunun yıkamasının, kirli suyu yıkamasının süresini de belirleyebiliyorsunuz. Bölgemize uygun bir hale getirip gübre tankını altına yerleştirdik. Modüler, taşınabilir, arabalı bir kompakt sistem yaptık. Şu anda en başarılı filtreler bunlar.
Peki bunlar çiftçiye ne kazandırıyor? Yani bunu kullanmazsa verim ne kadar düşüyor?
Şimdi
Bunu kullanırsa verimi ne kadar artıyor?
çok güzel bir soru. Bunu şöyle düşünün. Tarımın kalbidir bu. Eğer bunu kullanmazsanız damla sulama borunuz tıkanır. İşçilik kaybınız artar. Gübreniz eşit dağılmaz. Sulama eşit gitmez. Tıkanmadan kaynaklandığı için. Yani en büyük tarımda yapılacak, sulama sistemlerinde yapılacak yatırım filtre sistemleridir.
Filtre sağlıklı çalışmazsa aynı insanın damarlarının tıkandığı gibi damar tıkanıklığıyla hastalıklara sebep olur.
Peki firmaya dönersek hangi coğrafyalara şu anda bu işi pazarlıyorsunuz? Karacabey mi? Firma nerede? Bununla ilgili satış sonrası servis nedir? Bununla ilgili.
Firmamız Karacabey Sanayi Sitesi'nde. Ben zaten bölge müdürlüğü yaptığım için sulama sektöründe 20 yıla yakın her bölgeyi tanıyorum ama etkili hizmet verebildiğimiz alan Güney Marmara. Çünkü teknik servisi, kurulumu, sonra sattığımız ürünlerin ilk montajını, çalıştırmasını biz yapıp teslim ediyoruz. Üründe bir sorun olur, bir şey olursa para iadesiyle geri alıyoruz. Ama çok şükür böyle bir şeyle hiç karşılaşmadık. Her verdiğimiz filtreyi nokta atışıyla kesin sonuç alıyoruz.
Peki bu konuda banka kredisi, devletin destekleri var mı çiftçiye yönelik? Onu da bir bilgi alırsak.
Ben ziraat mühendisiyim. Ziraat mühendisi proje çizme kaşe yetkim, hibe dosyası yapma yetkim var. Bunları kendim hazırlayıp dosyayı sunup pazartesi günü verip cumaya kadar işini bitirebiliyoruz.
Ne kadar bir limit?
0 faiz 5 yıl vade sulama sistemlerinde var.
Evet.
Tarım ekipmanlarında 0 faiz 5 yıl vade var. Süspansiyonlu kredi gibi. Ziraat Bankası bu konuda çiftçimize nefes aldırıyor.
Bir de aklıma şu geldi.
Büyük bir avantaj.
Hani tarlanın büyüklüğüne göre de herhalde filtre kapasiteleri vardır değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Kullanılacak, üretilecek ürüne göre, domatese, bibere, ne bileyim diğer ürünlere göre. O konuda da şuradan birkaç örnek verir misiniz?
Tabii ki. Mesela size şöyle basit bir örnek vereceğim. Çok güzel bir soruydu. Üründen önce suyun kirliliğine göre performansına uygun 10 dekar yer işliyorsa tonaj burada yazıyor. Bu filtreyi veriyoruz. 20 dekar suluyorsa bu filtreyi veriyoruz. 30 dekar suluyorsa bu filtreyi veriyoruz. Sebep şu, çünkü burada giren sunun içindeki pislikleri arındırmak için, burada suyu hızlandırmak için burayı kapatıyoruz ve kavitasyon yaratıyoruz. Yarattığımız kavitasyonla pis sular aşağıya inip aşağısını açıp kirli suyu buradan akıtıp içinde temizlenmiş suyu buraya gönderiyoruz. Şimdi derin kuyuda kullanılan sistemler bunlar. Sonra derelerde, kanallerde, yosun ve pislik gelen yerlerde kullanılan Bright Flash modellerimiz ve bu şekilde kompakt filtrelerimiz var. Sonra asıl şey şu, gübre veriyoruz. Böyle bir sistem geliştirdik. Şimdi bu bunun kapağı, çevirme kapak diyoruz. Takıyoruz, çeviriyoruz. Çıkardıktan sonra bu kapağı bunun üstüne yerleştiriyoruz. Gübremizi böyle koyuyoruz. Yani filtre ve sulama sistemlerinde öncülük etmek için sürekli kendimizi geliştirip çalıştığımız tedarikçilerimizle bilgilerimizi paylaşıyoruz.
Bu makineler tamamen sizin imalatınız.
Bizim imalatımız değil, sektörden birçok üretici firma zaten arkadaşımız. Birbirimizi tanıyan kişileriz. Sahada karşılaştığımız sorunları almış olduğumuz tedarikçi firmalarımıza iletip Kendimizi birlikte geliştiriyoruz. Ve bizi dinliyorlar, saygı duyuyorlar. Mesela jant ve lastikleri çıkma yapmıyoruz artık. Durduğu yerde havası inmiyor. Kapağı çevirme kapak sistemine geçirdik. Mesela gübre sistemlerini girişte değil, temizlenmiş filtreden sonra gübre tankına veriyoruz ki şimdi filtre ters yıkama yapıp kirli algılayıp yıkadığında gübreli su çöpe gidiyor. Çöpe gitmemesi için buna özel bir filtre yaptık.
Siz o zaman hem tabii mühendis olmanın avantajıyla teknik konulara daha yakınsınız. Uygulamada 4 yıldır da bir saha tecrübeniz var anladığım kadarıyla. Özellikle filtre.
4 yıllık firmayım ama 25 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Evet, önceden doğru 25 yıldır da bir tecrübe var. Dolayısıyla yani bu soruyu da klasik soracağım. Çiftçi neden sizi tercih etsin? Bu saydığım özellikler muhakkak vardır ama sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çiftçi neden bizi tercih etmeli? Çünkü biz iş aşkıyla emekli olmayıp hizmet etmek için bu sektöre girdik. Kar marjı amacımız değil, çiftçiyi mutlu etmek, Allah razı olsun demesi ve teknik olarak onları bilinçlendirmek bizi en büyük mutluluk veren şey.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.